Adım Seyfi Toprak, soyadım Kıskanç. Inter Akademi'de e, Türkiye'de oynuyorum. on üç yaşındayım. Yaklaşık bir senedir Inter Academy Türkiye'de futbol oynuyorum. Forvet mevkisinde oynuyorum. Kendimi geliştirdiğimi e, zannediyorum. Inter Academy Türkiye'yi seviyorum. E, burada hem arkadaş ortamı çok iyi, e, hocaları çok iyi. Antrenman yapma imkanımız oluyor belirli günlerde. Inter'den çok sevdiğim futbolcu Martinez. Ee, ona özeniyorum. Onu daha çok beğeniyorum diğerlerine karşı oynayışını. Gelecekte kendimi profesyonel bir futbolcu olarak görmek istiyorum. Martinez'in e, oyun stilini seviyorum. Teknik bir oyuncu. Mesela Martinez'in yaptığı hareketlere özenip ben de onu yapmaya çalışıyorum. Antrenman sistemleri iyi. Haftanın dört beş günü falan antrenmanlar oluyor. Gelecek zamanda kamplar olacak. Yurt dışında, yurt içinde kamplarımız olacak. Heyecanlıyım. Kendimi göstermeye çalışacağım. İlk Inter Akademi'ye geldiğim günde e, eksiklerim vardı. Ama e, son zamanlarda eksiklerimi kapatıyorum. Buradaki arkadaş ortamımı seviyorum. Inter Academy Türkiye iyi bir yer. Eğlenceli geçiyor. Yani gelmeyen herkese öneriyorum.